Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Limit Yayınları'nın bu hafta sonu Türkiye genelinde yapmış olduğu ikinci ve son AYT denemesindeki geometri sorularını çözmeye başlıyoruz. 31. soru. Şekilde bir dikdörtgen şeklinde halı var. Halının iki köşesi B köşesi etrafında katlanarak şekildeki durum karşımıza çıkıyor. A açısındaki yer x artı 10, C köşesindeki x, bir de arada bir 80 derecelik açı var. X açısı isteniyor. Şimdi katlamada her zaman ne diyordu Kemal? Kat izlerini mutlaka belirleyelim. Hangi kenar hangi kenarın üzerine, hangi açıda hangi açının üzerine geliyor. Bunları işaretledik. Aynı manzara burada da var. Şu parça şu parçaya, şu da şuraya. Hatta şuradaki açı da buraya eşit. Şimdi bir deltoid oluşmuyor mu arkadaşlar? Deltoidin iki köşesi 90 sa, yani 180 ise şuradaki açıyla şuradaki açı da 180 değil mi? O zaman x artı 10'un bütünleri burasıdır. Onun da bütünlerini aldığımı buraya gelir. Demek ki burası kimmiş? X artı 10. Aynı şekilde x'in şurası 180 eksi x değil mi? 180 eksi x. Bunu 180'den çıkar. Burası ne olacak? X olacak. Şimdi x artı 10 artı 80 artı x eşittir 180. 2x eşittir 90. X eşittir 45. 32. soru. Kız arkadaşının basketbol oynadığı, kardeşlerinin basketbol oynadığı dikdörtgen şeklindeki kortta güvenliği sağlamak için B merkezli AFE çember yayı boyunca uçması düşünülen kırmızı ve mavi dronlar şekilde veriliyormuş. B merkezli bir yay görüyorsunuz. A, E, F. 30 derece 30 birim veriliyor. AD şurası. AB 50 birim uzun kenar. F, A, E. F, A, E yani Şu şöyle şuradaki açı. Şuraya kadar gidiyor. Şimdi bu çembere göre alfa ise, çevre açıysa yay nedir? 2 alfadır. Merkeze birleştirirsek F'yi, burası ne olur? Merkez açı gördüğü y eşittir 2 alfa olur. Yarıçap 50. Değil mi? Şurası 50 ise. O zaman F, şurası F unutmayın. FB de nedir? 50'dir. Şu kaç? 30. O zaman şurası nedir? 40. 30, 40, 50. Peki. Ne arıyoruz? F alfanın tanjantını arıyoruz. Bu açının tanjantı. Peki şu açı tanjant 2 alfa bulsam oradan tan alfayı nasıl bulurum? Tan alfa artı tan alfa bölü 1 eksi 2 tan kare alfa. Kimi yazdık? Tan 2 alfa. Şöyle şurası 2 alfa. Tan 2 alfa nedir? Şu açının tanjantı. 40 bölü 30 yani 4 bölü 3. Eşittir. Tan alfaya x diyelim. X artı x bölü 1 eksi 2x kare. İçler dışarı çarpım yapıyorum. 4 eksi 8x kare eşittir 6x. Hepsini karşıya atalım. 8x kare artı 6x eksi 4. 4x kare artı 3x 2'ye bölüyorum. Eşittir 0. Bu 2x 2x olsa, bu da 2'ye 1 olsa. Baştan alıyorum. Orada bir hata yaptım. Şurası arkadaşlar 2 olmayacak. Tanjant 2 alfa, tan alfa artı tan alfa, 1 eksi tan kare alfa. Şimdi 4 bölü 3 eşittir. Tan alfaya da x dedik. X artı x 2x bölü 1 eksi x çarpı x. 4 eksi 4x kare eşittir 6x. Karşıya atıyorum. 4x kare artı 6x eksi 4 yani 2x kare artı 3x eksi 2 0. 2x'e x, 2'ye 1. Hangisi şey olsun?
Şu eksi olsun. 2 ile 2x ile 2'yi çarpalım. 4x. 1 çıkardık. 3x'i verdi. O zaman çarpanları nedir? 2x eksi 1 x artı 2. Bir defa dar açı olduğu için eksi olmayacak. X buradan ne gelir? 1 bölü 2. 33. soru. Şekil 1'de çapı 4 birim verilen 3 tane özdeş daire bir karenin köşelerine daha doğrusu kenarlarını çap kabul edecek şekilde kesiştiriliyor ve kesişme noktası karenin ağırlık merkezi oluyormuş. Çapı 4'müş. Yani buralar 4. Beyaz bölgenin alanı isteniyor. Şimdi köşegenlerin kesim noktası değil miydi? Ve şu şekilde düşünün. Aslında buna gerek yok. Şuna. Şurası 2, 2. Buralar 2, 2 diyebiliriz. Şu altta oluşan A, B, E, F dörtgeninden iki tane çeyrek daireyi çıkarsam beyaz, beyaz bölge olmaz mı? Tabii ki olur. O zaman dikdörtgenin 2 çarpı 8 alanı eksi bir çeyrek dairenin alanı pi r kare bölü 4 pi. 2 tane var. 2 pi çıkarıyorum. 8 eksi 2 pi C şıkkında bekliyor. 34. soru. Düzlemsel bir masa üzerine yükseklikleri eşit 2 ve 4 birim yarıçaplı iki dik silindir biçimdeki kaplar tabanları çakışacak biçimde iç içe yerleştirilmiş. Yani şu şekilde, bunun içinde de şöyle, bunun yarıçapı 2, burası da 2 olacak. Büyüğün yarıçapı da 4 olmuş olacak. Silindirin arasına bir miktar su koyalım. Şöyle şuraya kadar su koyalım. Sonra bunun arasına bir cisim atılıyor. Hacmi 6 pi birim küp olan demir bir cisim suyun yükseltiyor tabii. Ne kadar yükselsin? Şuraya kadar yükselsin. Şöyle yükselsin.
Yani o atılan şu taş diyelim ki bir kaya parçası attık. Hacmi 6 pi. O suyu bu kadar h kadar yükseltti. Son durumda suyun yüksekliği kaç birim artmıştır? Yani şuradan şuraya çıkan artışı istiyor. O zaman bu arada doluşan, artan hacim büyük yarıçapı 4 olan silindirin hacminden şu içerideki h yüksekliğinde kadar parçayı çıkaracağız. Pi r kare 16, yükseklik h eksi pi r kare 4, şunu alıyoruz. Yükseklik h kaç yapar? 12 pi h. Bunu kim yükseltti? 6 pi. Pi'ler gitti. H buradan 1 bölü 2. Demek ki 1 bölü 2 kadar artmıştır. 35. soru. EDCB bir kare. Üzerinde çatısı bir dik üçgen. Hatta ikizkenar dik üçgen. AB'si AC'ye eşit olmak zorundadır. ABC üçgeninin iç teğet çemberi biçimdeki saatin merkezi O noktası. İç teğet çemberin merkezi. Ve EOD açısı isteniyor. Şu açıortay. Şurası da açıortay. Hatta şu açı nedir? 135'tir değil mi? Mesela şuraya ikizkenar olmasa bile AA diyelim, BB diyelim. 2A, 2B 90, A artı B 45. Normalde eşit olması lazım da diyelim ki birisi yapmış, bozuk yapmış. Açılar farklı bile olsa yine amacımıza ulaşıyoruz. Şimdi A artı B ne çıkar buradan? 45. O zaman şu açı ne oldu? 135. Umarım bura anlaşılmıştır. 135. Şimdi karenin şöyle bir izah getireyim. Köşelerinden şöyle bir çember geçirseniz. Bu yaylar kaç derecedir? Hepsi 90 değil mi arkadaşlar? 90 derecelik. Şimdi Şöyle şurayı büyüteyim. Şuradaki bir noktadan şuraları birleştirsem. Şu arkada kalan şu yay kaçtır? 90. Öndeki yay kaçtır? 270. Onun yarısı kaç yapar? 135. Şimdi bakıyorum buraya. 135 var. Demek ki o çember şuralardan şöyle geçecektir. Ve tam bu noktadan geçtiğine göre şurayı ve burayı birleştirirsem şu yay kaçtır? 90. Ben de E, O, D'yi arıyorum. 90'ın yarısı kaç? 45. 36. soru. CPT doğrusal, tavana P noktasında teğet olan bir çember, biçimdeki ayna ve aydınlatma sistemi aşağıda verilmiştir. Bir oran var. PE'ye 1 diyeceğiz. Şu 1, şu da kök 2. Bunu x de diyebilirsiniz. Bilinmeyeni diyebilirsiniz. Ben 1'e kök 2 diyorum. 30 derecelik açımızda neresi? CPA. CPA şu aradaki açı 30 derece. Yani teğet açı. Bu 2 AP ile PB arasındaki açı isteniyor. Şimdi büyütüyorum. Şimdi bu 30 derece ise yay nedir? Teğet açı olduğu için 60 derecedir. Şurada bir merkez alıyorum. Merkezi birleştiriyorum. Merkez açı da 60 olmaz mı? Şu yay 60 ise merkez açı 60. Peki bu ilk bunlar eşit olduğu için yarıçap eşkenar olmaz mı? Tabii ki olur. 1 ise buralar ne olur? 1, 1. Şu arkadaşı birleştiriyorum. Burası da 1 değil mi yarıçap? 1, 1 kök 2 ne oldu? 90. Demek ki buralar kimmiş? 45, 45. Soru işareti ne oldu? 105. 37. soru. Analitik düzlemde 4 tane doğru denklemleri verilmiş. Bunlar paralel gözüküyorlar. Onları şeyden alıyoruz. Doğrulardan alıyoruz. Mesela şu D1 D2'ye bakın. 4 3x eksi 4y 3x eksi 4y. Bunlar aynı olduğu için bu çizgiler paralel. Diğerinde 4x artı 3y, 4x artı 3y. O zaman bu da buna paralel. Şimdi Bunun eğimi nedir? Şunun eğimi. Y'yi çekelim 3 bölü 4. Şunun eğimi nedir? Y'yi çek eksi 4 bölü 3. Bu ne demektir? Eğimler çarpımı eksi 1 olduğu için demek ki bu dikmiş. Bunların arasındaki açıların dik olduğunu bulduk. Şimdi iki paralel doğru arasında uzaklığa bakalım. Nasıl bulunuyordu? Sabitleri birbirinden çıkarıyordum. 14'ten çıkarıyorum eksi 16'yı. Bölüyorum 3'ün ve 4'ün kareleri toplamı. 20, 30 bölü 5, 6. Burası 6. Diğerine bakalım. Şu ikisine. Sabitleri birbirinden çıkaralım. 13'ten çıkar eksi 17'yi. Böl yine 4'ün karesi 3'ün karesi ne yapar? Tabii ki 5 yapacak. Bu da ne yaptı? 30 bölü 5. Bu da 6 çıktı. Yani neymiş bu aradaki? Kareymiş. Şimdi doğruların kesişme noktasından geçen çember Ç1. Şu Ç1'miş. Bir de kesişme noktalarından doğruları kesişmesiyle oluşan dörtgenin kenarlarına içten teğet olan iç teğet çemberin çevresi de çemberde Ç2. Çemberler arasında kalan bölge. O da şu. Bunun yarıçapı kaç arkadaşlar? Tabii ki 3 olacak. Peki büyüğün yarıçapı nedir? Onu da şuradan diyorum. Şu nedir arkadaşlar? En büyüğünün çapı değil midir? Ne yapar? 6, 6, 6 kök 2. 6, 6, 6 kök 2, 3 kök 2, 3 kök 2. Demek ki en büyük, şöyle bu halka oldu. En büyüğünün yarıçapı 3 kök 2, içeridekinin yarıçapı 3. Bu aradaki alan nasıl bulunuyor? Büyük daireden küçük daireye çıkaracağım. Pi r kare, 3 kök 2'nin karesi, eksi pi r kare, 3'ün karesi. 18 pi eksi 9 pi, o da ne yapar? 9 pi. 38. soru. A noktası 0,20 ile C noktası OY ekseni üzerinde.
Şöyle. A noktası 0, 20, 20. B noktası, C noktası o da şey üzerinde. Onu da şurada alıyorum. B noktası eksi 15. D noktası da x ekseni üzerinde. Onu da şurada alıyorum. A, B, C, D. Ve bunları birleştirdiğimizde bir eşkenar dörtgen olduğu iddia ediliyor. Eşkenar dörtgenin köşegenleri de kesinlikle nedir? Diktir. Şimdi DC doğrusuna dik olan ve A'dan geçen. Şunu uzattım. DC doğrusu bu. A'dan geçecek, bu doğruya gelip dik olacak. Bu değil mi? Bu doğrunun denklemi isteniyor. Peki noktam var mı? Var. 0, 20. Peki eğimi nasıl bulacağım? Eğimi de şöyle bulabilirim. Şu doğruyla şu doğru nedir? Paralel. O zaman şuradaki tanjant nedir? 20 bölü 15. 20 bölü 15. 5'e böl 4 bölü 3. Yani bunun eğimi nedir? 4 bölü 3. Peki dik olduğu için bu doğrunun eğimi nedir? Eksi 3 bölü 4. O zaman eğim ve nokta belli. Y eksi nokta kim? 0, 20. Y'si 20 eşittir. Eksi 3 bölü 4 x eksi 0. 4y eksi 80 eksi 3x at karşıya. 3x artı 4y eksi 80 eşittir 0. 3x artı 4y zannedersem D şıkkında var. 39. soru. Birim karelerden oluşan dik koordinat sisteminde yerleştirilmiş olan paralel kenarın OX eksenine göre simetrini alalım. Paralel kenar şu. Bunun x eksenine göre katlayalım. Şuradaki noktalar nereye gelecek? Şuraya gelecek. Şuradaki noktalar nasıl gelecek? O da şuraya gelecek. Diğeri de şuraya gelecek. Evet. İlk durumda x eksenine göre paralel kenarın simetrisini aldık. Sonra dikdörtgeni bir birim sağ öteleyelim.
Onu da şöyle yapalım. Kırmızı olsun. Dikdörtgeni öteledik. Evet. A da buraya geldi. Şimdi ne yapalım? Diyor ki dikdörtgeni öteledikten sonra A köşesi etrafında saat yönünde 90 derece saat yönünde bu şekilde döndür. Yani şurası dönecek bu tarafa doğru. Bir kenarı 3. 3 birim aşağı gelecek. 2 birim bu tarafa gelecek. Şöyle bir şekil olacak. Okey. Mavi ile kırmızının ne diyor şimdi? Bu dönüşüm sonucunda oluşan iki şeklin kesişim bölgesi. İşte burası değil mi? Kesiştikleri bölge mavi ile kırmızının. O da bir dik yamuğa benzemiyor mu? Tabii ki dik yamuk. Geldik 40. ve son sorumuza. Analitik düzlemde verilen. Yani bunu analitiğin üzerine koymasa da normal soru olarak sorsa yine güzel bir soru. Biraz zor bir soru. Bir kenarı ne verilmiş? Çevresi 24 ise 6'ya böl. Bir kenarı 4'müş. Şimdi karşılıklı köşelerden karşılıklı kenarlara kenarortaylar çekilmiş. Kesişimini bir tabana birleştirmiş. Oradaki üçgenin alanı isteniyor. Tabanımız kaç? 4. Neyi bulacağız? Tabii ki yüksekliği bulacağız. Şimdi şöyle dikkatinizi çekiyorum. Şuraları birleştirsem. Şu 4'ü şimdilik kullanmayalım. Bir kenarın 4 olduğunu artık biliyoruz. Şuraya ben 2A desem. Altıgenin en uzun köşegeni ne olur? 2 katı olacak. 4A. Şu yamuğun yani A, B, C, D yamuğun orta tabanı değil midir şu EF? O da 3A olmaz mı? Şimdi bir yamuğun köşegenlerini çektiği zaman asla ne yapmaz? Tam ortada kesişmez. Yani benzerlik kaça kaç şimdi? 3A, 4A. O zaman şöyle bir dik çekerseniz 3H, 4H olur.
3H, 4H. Buradan yukarısı da nedir? 7H. Çünkü buralar birbirine eşit. Tam burası orta nokta olduğu için. Ne çıktı? Yarıdan yukarısı 7, 7, 14. O zaman buradan aşağısı nedir? 14H. Peki 4H da burada var. 14H da burada var. Ne oldu bu yükseklik? 18H oldu. Yani üçgenin yüksekliği. Peki. Şimdi altıgenin şurasını birleştirdiğim zaman şu 120 olduğundan 4, 4, 30, 30 120'de ne olur burası? 4 kök 3 olur şu uzunluk. Kaç H o? 7, 14, 28 H. 28 H. Eğer 4 kök 3 ise 1 H kök 3 bölü 7. Yeşil üçgenin yüksekliği kaç? 18H. 18 ile çarp bölü 7. Şimdi tabanımız kaç? 4. O zaman bunu bir 4 ile çarp, bir de 2'ye böl. Yani 36 kök 3 bölü 7 bulunmuş olur. O da A şıkkı. Bu da buraya kadar gelen arkadaşlar için sürprizimiz olsun. Bazıları buraya kadar gelemiyor. Hep cevap anahtarı soruyor ama ben itinayla direkt soru sormuyorum. Bu B grubu, şu da A grubunun cevap anahtarı.